Uzun yıllar önce büyük bir şehirde malı, mülkü, hanları ve dükkanları olan varlıklı bir tüccar vardı. Adı Kerem'di. Babası Ali Efendi ve annesi Zeynep Hanım yıllar boyunca alın teriyle çalışarak bu serveti biriktirmiş, oğulları Kerem'e rahat bir hayat sunmak için her şeylerini vermişlerdi. Kerem bolluk içinde büyümüş, zorluk nedir bilmemişti. Annesi ve babası ona en iyi eğitimi aldırmış, istediklerini hiç eksik etmemişti. Ama Kerem servetin değerini bilmek yerine anne ve babasını bir yük olarak görmeye başlamıştı. Zamanla Ali Efendi yaşlanmış, işleri yavaş yavaş oğluna devretmeye başlamıştı. Annesi Zeynep Hanım da artık güçten düşmüştü. İhtiyarlık yıllarında oğullarının yanında rahat etmek istiyorlardı. Ancak Kerem için anne ve babası artık sadece birer engel gibiydi. Bir gün Ali Efendi oğlunun karşısına geçti ve ona şefkatle baktı. "Oğlum, yıllardır bu dükkanları senin için ayakta tuttuk. Şimdi yaşlandık. Artık senden biraz ilgi bekliyoruz. Evde sana yük olmadan yaşayabiliriz. Sadece bir köşede oturalım, dualarımızı edelim." Kerem ise gözlerini devirdi. Sabırsız bir şekilde, "Baba, anne, ben artık büyüdüm. Kendi düzenim var. Siz bu yaşta bana yük olmaya başladınız. Gidip başka bir yerde kalın. Size bakacak halim yok," dedi. Annesi gözyaşları içinde, "Oğlum, biz sana ne yaptık ki bizi böyle dışlıyorsun?" dedi. Kerem alaycı bir şekilde güldü ve "Siz bana zaten her şeyinizi verdiniz. Artık işime karışmayın, huzurumu bozmayın," diyerek onları evden kovdu. Anne ve babası gözleri yaşlı bir şekilde Kerem'in evinden ayrıldı. Hiçbir şey söylemeden gittiler ama içlerinde derin bir keder vardı. Anne ve baba köydeki eski evlerine döndüler. Ama her gece gözyaşı dökerek dua ediyorlardı. Allah'ım, biz ona her şeyimizi verdik ama o bizi hor gördü. Eğer biz bir hata yaptıysak affet ama ona da bir ders ver. O günden sonra Kerem'in hayatı yavaş yavaş değişmeye başladı. Önceleri işler çok iyiydi. Dükkanları dolup taşıyor, malları hızla satılıyordu. Ancak zamanla garip olaylar yaşanmaya başladı.
İş yaptığı ortaklarından biri ona büyük bir kazık attı ve tüm parasını alıp kaçtı. Malları çürümeye başladı, müşterileri azaldı. Çalışanları birer birer işten ayrıldı. Güvenilir adamlarını kaybetti. En büyük darbe ise bir gece dükkanında çıkan yangın oldu. Bütün serveti alevler içinde kül oldu. Yangının sebebi bulunamadı ama insanlar fısıldaşıyordu. Kerem anne babasının duasını alamadı. Onların ahı tuttu. Kerem ertesi gün şehre gittiğinde bir zamanlar ona saygı duyan esnafın artık onu küçümseyerek baktığını gördü. Borçlarını ödeyemedi. Yeni iş kurmaya çalıştı. Ama her girişimi başarısız oldu. Bir zamanların en güçlü tüccarı şimdi beş parasız, çaresiz bir adam olmuştu. Sonunda tüm servetini kaybeden Kerem sığınacak bir yer aradı. Ne akrabaları ne de eski dostları ona yardım etti. Mecburen köye annesinin ve babasının yanına döndü. Kapıyı çaldığında onu gören annesi gözyaşlarına boğuldu. Kerem dizlerinin üzerine çökerek "Anne, baba, ne olur beni affedin. Bütün servetimi kaybettim. Başınıza gelen her şeyin sebebi benim, biliyorum." dedi. Annesi ona acı dolu gözlerle baktı ve şu sözleri söyledi. "Oğlum, servetini kaybettin ama en büyük kaybın annenin ve babanın duası oldu. Sen bizi hor gördün. Allah da sana gösterdi ki anne baba rızası olmadan hiçbir şeyin bereketi olmaz." Babasının ellerini tuttu. Gözyaşları içinde "Beni affedin" diye yalvardı. Babası iç çekerek "Oğlum, seni affederiz ama kaybettiklerini geri getiremeyiz. Unutma ki anne babaya yapılan kötülük insanın hayatından bereketi ve huzuru alır" dedi. Kerem artık biliyordu ki anne ve babaya yapılan kötülük insanın dünyasını da ahiretini de mahveder.